Merhaba, Soccer Champs Corvinul kariyer videomuzun yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümümüzde de ligde ve kupadaki maçlarımızla devam edeceğiz. Hemen 9. hafta maçımız olan Ceahlăul'le olan maçımıza başlayalım hızlıca. İlk hücum bizden. Madibo. Madibo'nun pası yine Tucci'ye. Tucci vuruyor. 1-0 öne geçiyoruz Tucci ile. Madibo'nun pasında Tucci, 1-0 öndeyiz. Yine bizim hatamız. Yine Tucci, yine Tucci, yine Tucci. Olmadı. Atak tekrar bizde. Lucian Dobre, Dobre, Indrit Tucci, Stoica, Stoica 2-0. 2-0'ı buluyor Stoica. İkinci atakta da üstünlüğümüzü yakalıyoruz. 3-0 geliyor mu Tucci ile ve geliyor. Indrit Tucci ile 3-0'ı buluyoruz. İlk yarıyı da bu skorla tamamlıyoruz. İkinci yarıya geçiyoruz. Ataklar devam ediyor. Rakip hata engelleyelim. Engelliyoruz. Rafa Garutti ile bir de Obiang. Obiang bir daha. Bir kez daha. Of, olmadı. Petre engelleyemedi. Savunma kaleci Garutti çıkarıyor. Apostoy devam edecek. Frite'ye bitiriyor işi. Değişiklik yapabiliyorsak yapalım diyeceğim. Neyse, bir sonraki maç artık Stoichev'i kadroda göreceğiz. Dördüncü gol şansı Lucian Dobre. Tucci Dobre'ye. Dobre çarpan top. Adrian Stoica bitiriyor. Fişi çekiyor Adrian Stoica. 4-0. Corvinul öne geçiyor ve maçta bu sonuçla tamamlanıyor. 9'da 9'la yolumuza devam ediyoruz. Metaloglobus maçı öncesi rahat bir şekilde devam ediyoruz. Bu maç belki bir sürpriz yapıp Zerato'yu ikinci yarıda oyuna sokabiliriz. 10. hafta 10. maç Metaloglobus'la.
Bükreş takımı Metaloglobus. Bunu da bir direlim. İlk atak bizden. Dobre. Dobre'den Tucci'ye. Tucci top ağlarda. 1-0 öne geçiyoruz. Indrit Tucci ile yeniden. Dobre ikinci gol şansı ve gol. Lucian Dobre atıyor. Öne geçiyoruz. 2-0. Üçüncü gol şansı Yannick Bright'tan direkt. İlk yarı bitiyor. 2-0 önde tamamlıyoruz. İkinci yarıya geçiyoruz. Indrit Tucci yine atıyor. Indrit Tucci'nin golleriyle coşmaya devam ediyoruz. 3-0 oldu. 4 gelir mi? Stoica, asist Tucci, Tucci Lucian Dobre'ye, Dobre kaleciye. Tucci'yi çıkarıp Zerato'yu oyuna alıyorum. Derken rakip atak yapıyor ama bizim de savunmamız var. Cairns kurtardı. Demek ki Z'yi sokmayacakmışız. Sürekli Metaloglobus hata derken bizim hatamız Dobre'den Zerato'ya. Zerato atamadı. Dördüncü gol şansımız Yannick Bright'la. Yannick Bright kaleciye atıyor da. 3-0 kazanıyoruz. Metaloglobus karşısında da seriye devam edip puan farkını 7'ye çıkartıyoruz. Voluntari ve Concordia ile FCU ile 10 puanlık bir farkımız var. Csikszereda ile 15 değil 14. Câmpulung'la 15 puanlık fark. Viitorul Târgu Jiu maçı. Lazar var. Zerato ile maça başlayacağım. Viitorul Pânduri karşılaşmasına. Z'yi ilk defa ilk 11 başlatıyoruz bu maçta. Konuk takım hata.
Başarısız. Biz savunduk. Şimdi atak bizim. Obiang, Obiang, Obiang. Of, düzgün vuramadık. Şimdi yeniden atak bizde. Zerato. Zerato vurur mu? Vurdu. Zerato vurdu, gol oldu. Zerato vurdu, gol oldu. 35'te Zerato. Öne geçiyoruz. İkinci gol şansımız. Dobre'den Zerato'ya. Zerato bir gol daha. Zerato bir gol daha atıyor. Bir gol daha atıyor Zerato, 2-0. İkinci yarıdayız. Yannick Bright. Yannick Bright kaçırdı. El Sulahim, Stoica, Zerato. Kaleciden seken topu Adrian Stoica ağlarla buluşturuyor. 1-3 oldu. 3 oldu. Viitorul Panduri'yi yeniyoruz. Babayı artık oyuna alalım. Z'ye bugünkü katkılarından dolayı teşekkür ederiz. Garutti, Garutti'den Tucci'ye, Tucci, Tucci, Tucci bir gol de Tucci atıyor. Farkı iyice 4'e çıkartan gol. İyice rahatlıyoruz ve derken penaltı Perez Dua atıyor. Olsun. Yenilmeden devam ediyoruz. Üst üste 11 galibiyet. Normal sezonun bitimine tam 10 hafta kaldı. Tek devreyle oynanıyor Liga 2 ve biz lideriz. Kupada da Foşcan'la oynayıp rahatlayacağız. Z'yi tekrar alıp Frite'ye çekelim. İkinci tur. Kupada ikinci tur maçımız. Devam ediyoruz. İkinci yarıdan sonra yedek ağırlıklı bir kadroya geçebiliriz. İlk atak bizde. El Sulahim Indrit Tucci'ye veriyor. Topu ağlarla buluşturuyor. Tucci öne geçiriyor takımı. Corvinul 1-0 önde. Foçan karşısında. Dobre, Tucci'ye, Tucci. Tekrar atak, direkt. Direkt sekiyor Tucci bu sefer. Olsun.
Bir gol de Dobre'nin asistiyle Tucci tekrar yazıyor. Indrit Tucci 2-0 yaptı. Avantajı yakalamak önemli kupada. El Süleyhim 3. gol. Belki tekrar da belki yine bir kupa kazanabiliriz. Belli de olmaz ama gidebildiğimiz kadar gidelim. Brighton asisti ve Tucci 4-0 yapıyor. İlk yarıdan fişi çekiyoruz. Ve değişikliklere başladık. Garutti savundu. Obiang çıkardı. Rakibin hata sürecek. Derken bir kez daha çıkaran biz oluyoruz. Maç böyle bitiyor. Kupada yolumuza devam ediyoruz. Sürprizlerle dolu bir kupa oldu. Büyük Süper Liga takımlarının çoğu ilk ikinci turda veda ediyor. Büyüklere kafa tutmak önemli. Üçüncü tura yükseliyoruz. Rakibimiz Dumbravica. Yine üçüncü turda da rahat bir şekilde çeyrek finale gideceğiz. Yine rakip Foşçan. Bu sefer Tucci'yi dinlendirip Lazar'ı ve Radu'yu oyuna alıyorum. Değişiklik yapıyoruz bu maçta. Foçan'ı kupada da elemiştik. Ligde de farka boğarız diyeceğim. Aman aman Cairns kurtardı. Hücum bizde. Radu. Liviu Lazar. Lucian Dobre direkt. Ama devam ediyor. Dobre'nin asisti Liviu Lazar. Öne geçiyoruz. 1-0. Yeniden atak bizde. Yannick Bright topu ağlarla buluşturuyor. Fark 2'ye çıktı. Öndeyiz. Bright'ın free 3 oluyor. 19'da 3'ü buluyoruz. Foça'nın atağı. Cairns kurtarıyor rahatça. Dördüncü gol şansı. Madibo, Lazar. Liviu Lazar mükemmel gol atar. İyice rahatlıyoruz. 5 gelirse daha da bir rahatlayacağız. 1, 2, 3, 4 ileri ve gol.
Pasın güzelliğine bakın sadece. 5-0 oldu ilk yarıdan. Rahatladık. Durmuyoruz. Durmuyoruz derken duruyoruz. Şimdi Foçanat'a gol yemezsek iyi, yemiyoruz. 5-0 ilk yarıyı önde kapatıyoruz. Zerato'yu da oyuna sokuyorum tekrar. Savunmamız başarılı diyecektim. Evet, başarılı. Golü önlüyoruz. Geç olsa da.